Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâi ve huves semi'ul alim. Ve a'udhu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak. Kâle Allah Teala, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi kâimen bil qist. İlâ âhiril âyeh. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, El ulemâ'u mesâbihul ardı ve hulefâi enbiyâi ve vereseti ve veresetül enbiyâ. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ve kemâ kâl. Peygamberimiz ne buyurmuştu? Cennet bahçelerine uğradığınız zaman oradan istifade edin demişti. Sahabeler hemen sordu. Ya Resulallah, cennet bahçeleri neresidir? Nereleridir? Peygamberimiz ne buyurmuştu? İlim meclisleri, sohbet meclisleri cennet bahçeleridir buyurmuştu. Bu haftaki konumuz da ilim ve alimin faziletiyle ilgili olacak inşallah. Ebu Vakid el-Leysi, ondan rivayet edilen bir hadis-i şerif. Peygamberimiz sahabelerini karşısına almış, bir ara bir sohbet veriyordu. Derken üç tane adam içeriye girdi. İki tanesi geldi, ilerledi. Bir tanesi halkanın kenarına oturdu. Diğeri utandı, biraz sıkıldı. Halkanın arka tarafına oturdu. Bir diğeri baktı uzaktan, kapıdan döndü sırtını gitti. Peygamberimiz sohbete devam etti. Sonra sohbet bittikten sonra döndü ashabına dedi ki, size az önce gelen üç tane adamın haberini söyleyeyim mi? Sahabe sustular. Peygamberimiz dedi ki, o ilk gelen Allah'a kendini yöneldi. İlim meclisine geldi, oturdu. Allah da ona yöneldi buyurdu. İkincisi, insanlara eza vermekten, sıkıntı vermekten çekindi, haya etti, utandı. Halkanın arka tarafına oturdu. Allah da ondan haya etti diyor Peygamberimiz. Üçüncüsü ise hiç tenezzül bile etmedi. Dışarıdan baktı, çekti gitti. Yüz çevirdi, Allah da ondan yüz çevirdi buyurdu Peygamberimiz. Bakın çok ilginç bir hadis. Sohbet meclisinden yüz çevirmeyi Allah kendisinden yüz çevirmekle eş tutuyor. Bu hadis-i şerifte gördüğümüz gibi. Evet, şimdi insanlar Allah katında eşit midir? Hemen herkes eşittir diyecek. Tabii ki İslamiyet aynı tarağın dişleri gibi bütün herkesi eşit kabul eder ama bir istisna var. Neymiş o? Hemen ayete bakalım. Evet, o meşhur Zümer suresi 9. ayet. Allah-u Teala ne yapıyor? Bilenle bilmeyeni aynı kefeye koymuyor. Eşit olarak görmüyor. Yani hiçbir dinde İslamiyet'te olduğu gibi ilme verilen bir önem, alime verilen bir önemi hiçbir dinde göremeyiz. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayetler var. Yine başka bir ayet. Estağfirullah. İnnemâ yakşallâhe min ibâdihil ulemâ. Fatır suresine geçen ayet. Allah'tan kulları içerisinde yalnızca Kim korkar? Hakkıyla, gereği gibi alimler korkar. Yani Allah'ı hakkıyla bilen Allah'tan daha fazla korkar, ondan sakınır buyuruyor ayet-i kerime. Evet, yine Mücadele Suresi 11'de Allah iman edenlerin ve kendilerine ilim verilenlerin derecelerini yükseltecektir. Yani diğer insanlarla aynı kefeye koymayacak. Allah ilim sahibi olan kişileri aynı statüde, aynı kategoride, aynı derecede tutmayacağını bu ayetlerden görmüş oluyoruz. İşte sohbetimizin başında okuduğumuz Ali İmran Suresi, namazda da okuduk. Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi ve ulul ilmi. Bakın, Allah şahitlik etti. Kendisinden başka ilah olmadığını Allah şahitlik etti. Melekler de şahitlik etti ve arkasından Allah ilim sahibi olan kişileri de ne yaptı? Şahit tuttu buna. Ne büyük bir derece. Yani başka hiçbir ayet olmasa bile bu ayet bile ilim sahibinin Allah katında ne kadar kıymeti, değeri olduğunu açıkça bize göstermiş oluyor. Evet, zaten Allah'ın 99 isminden biri de El-Alim. Allah ilim sahibidir. İlim sahibi olan kullarını da çok sever. Allah cahilleri asla sevmez. Hiçbir cahili Allah kendisine dost edinmez. Göremezsiniz. Allah hiçbir cahili kendine dost edinmez. Bakın ayette فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْجَاهِلِينَ En'am suresinde geçiyor. Yine başka ve e'rid anil cahilin. Cahillerden yüz çevir. Evet, Allah ısrarla cahillerden uzaklaşmamızı bize emrediyor, tavsiye ediyor. Evet, yine konuyla ilgili o kadar çok ayet, o kadar çok hadis-i şerif var ki bazılarını burada zikretmeye çalışalım inşallah vaktimiz el verdiğince. Evet, şimdi hadis-i şeriflere bir göz atalım. Peygamberimizin bir hadislerinde el ilmu hayatul İslami ve imadul iman. Yani el ilmu hayatul İslam, ilim öğrenmek İslam'ın canıdır, hayatıdır. İlim yoksa İslamiyet canını kaybetmiştir, ölmüştür, ölüdür. Ve imadul iman, ilim aynı zamanda imanın da direğidir. Olmazsa olmazıdır. Yine başka bir hadis-i şerif, el ilmu hayrun minel amel. İlim amel etmekten, ibadet etmekten daha hayırlıdır. Başka bir hadis, el ilmu eftalu minel ibadeti. İlim ibadetten daha üstündür. Birçok hadis-i şerif var. Devam edelim. El ilmu halilül müminin. İlim müminin halilidir. Yani onun dostudur. Onun vazgeçilmez en yakın arkadaşıdır. El ilmu vel alimu vel müteallimu vel amelu fi cenneti. Yani ilim sahibi kişi, ilim kendisi ve bir de ilimle yapılan amel, ibadet de cennete girecektir diyor Peygamberimiz. Bir başka hadis-i şerif, el alimu vel müteallimu şerikani fil hayr. Burada da diyor ki ilim öğrenen ve öğreten ikisi de ortaktır, sevapta ortaktır. İkisi de aynı ecri alır Allah katında. Bir başka hadis, el ilmü mirası ve mirasul enbiyayı kabli.
Yani ilim benden ve daha önceki peygamberlerin mirasıdır. El ulemâi varasetul enbiya. Evet, çok güzel bir hadis. Alimler peygamberlerin varisleridir. Hatta sağda bakın, peygamberimiz değil, bütün peygamberlerin, enbiyanın varisleridir. Ne güzel bir sıfat, ne güzel bir şeref. Böylesine bir şeref kim içinmiş? Alimler içinmiş. Yine devam ediyoruz. El ulemâ'u mesabihul ard. Alimler yeryüzünün ışıkları, kandilleri gibidir. Ne güzel bir benzetme. Yani yeryüzünü karanlıklardan aydınlatan, nurlandıran ışıklar gibidir diyor. Yeryüzünün projektörleri gibidir adeta. Kimler? Alimler. Evet, çok güzel bir sıfat. Bir diğer sıfatı alimler için ve hulefaül enbiya. Yani peygamberlerin halifeleridir. Peygamberlerin kendisinden sonra. Malum biliyoruz peygamberin hatemün nebiyyin. Kendisinden sonra peygamber kıyamete kadar gelmeyecek. Bunda şek şüphe yok. Ayet apaçık belli. Ama peygamberden sonra onun halifeleri, onun dinini, şeriatını, ahkamı, sünnetini kıyamete kadar yaşayacak insanlara öğretecek kimmiş halifeleri? Alimlerdir. Evet, ne güzel bir şeref, ne güzel bir müjde. Hadis devam ediyor. Yuhibbuhum ehlü's sema. Sema ehli onları çok sever. Kim var semada? Başta işte hadis-i şerif hatırlayalım. Allah bir kulu sevdi mi Cebrail Aleyhisselam'a der ki ben falanca kulu sevdim, sen de sev. Sonra Cebrail Aleyhisselam bütün meleklere de aynı şekilde seslenir. Gök ehli, melekler o kişiyi, yani o alimi severler. وَتَسْتَغْفِرُ لَهُمُ الْخِتَانُ فِي الْبَحْرِ. Denizde bulunan bütün canlılar, balıklar, o deryada yüzen hepsi o alim için istiğfar ederler. Ya Rabbi onu bağışla, Ya Rabbi onu affet, Ya Rabbi bağışla diye her daim dua ederler. Ne zamana kadar? İzâ mâtu ilâ yevmil kıyâme. Kıyamet gününe kadar ölüp gitse dahi, kabirde olsa dahi bir alim için gökte melekler, suda semekler. Bakın hepsi balıklar dahi bu alimin affolunması için Allah'a niyazda bulunuyor. Hadis-i şerifte Peygamberimiz bunu bildiriyor. Yine Hazreti Enes radıyallahu anh'tan el ulemâi kaidetun. Alimler kaidlerdir. Yani insanları yöneten, yönlendiren kılavuzlar, komutanlardır. Vel muttekûne sâdetun. Muttakidirler, takva ehlidirler. Ve mecalisuhum ziyadetun. Onların meclisleri manevi yönden çok faziletli, çok bereketlidir. Evet, gerçekten de öyle. Evet, yine Peygamberimiz şu hadis de çok önemli. Buhari'de, Müslim'de, Tirmizi'de, İbn-i Mace'de birçok hadis kaynaklarında geçiyor. Allahü Teala ilmi kullarının üzerinde aynı böyle gömleği sıyırdığı gibi Allah böyle çekip almaz. Peki nasıl alır ilmi kullarının arasından? Önce alim kullarının ruhlarını kabzederek ilmi Çeker alır Allah. Geriye kim kalır? Cahiller kalır. Sonra insanlar o cahillerin etrafına toplanırlar. Onlara fetva sorarlar. Onlar da yalan yanlış, bilip bilmeden yanlış fetva verirler. Hem kendi sapıtır hem de insanları saptırırlar diyor hadis-i şerifte. Allah muhafaza. Gerçekten günümüzde böyle cahil hocaların sayısı, ehl-i sünnetten çıkmış olan maalesef böyle hocaların sayısı da her geçen gün çoğalıyor. Evet, yine başka hadis. Haya eden de büyüklük taslayan da, yani kibirli olan kişi ilim öğrenemez diyor Peygamber. Kibirli olan ilim öğrenemez. Bir de şu çok ilginç. Kur'an-ı Kerim'de ayette geçen Taha suresi 114. Ve kur Rabbi zidni ilma. Yani hiçbir şekilde Allah peygambere başka hiçbir şekilde arttırmasını istediği bir nimet yok. Hiçbir şey peygamber ya Rabbi bana arttır daha fazla daha fazla diye söylememiş. Sadece Rabbi zidni ilme. Ya Rabbi ilmimi arttır diye peygamber dua etmiş. Çok ilginç. Evet, bu da demek ki Allah bizlerin ilmimizi arttırmamızı istiyor. Peygambere öğrettiği bu dua ile. Yine başka bir hadis-i şerif. Ma min şeyin aktai li zahri iblise min alimin yahrucu fi kabiletin. Yani şeytan iblis aleyhillâne, onun belini kıran, şeytanı mahveden, şeytanın hakkından en iyi gelen bir kabilenin içerisinden bir alimin çıkmasıdır. Şeytan kahrolur, perişan olur. Bir kabileden bir alimin çıkması. Yine başka bir hadis-i şerif. Men haraca. Evet, bu hadis de çok güzel. Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh rivayet ediyor. Men haraca, yani kim çıkarsa, yetlubu baben minel ilm. Bir ilim öğrenmek için evinden, yurdundan, diyarından çıkarsa, liyerudde bihi batılen min hakkin. Hatta hakkı öne çıkarmak için, bir batıldan kurtarmak için, ev dalaleten min huden, bir dalaleti yok etmek için, hakkı ortaya çıkarmak için ilim yoluna girerse, kâne ke ibadeti müteabbiden erba'ine amen. Yani tam bir mübarek kulun 40 yıllık ibadet sevabını kazanıverir diyor. Evet, gerçekten İlmin müthiş sevapları, müthiş faziletleri var. Buradan görmüş oluyoruz. Yine başka bir hadis-i şerif Tirmizi'den rivayet ediliyor. Men haraca fi talebil ilmi fehuve fi sebilillahi hatta yerci'a. Evet, bu hadis de çok güzel. Kim bir ilim öğrenmek için evinden çıkarsa o, bakın hadiste fi sebilillah lafzı geçiyor. Ne demek fi sebilillah? Allah yolunda demek. O insan oldu ya, çıktı ilim öğrenmeye. 40 yaşına, 50 yaşına, 60 yaşına kadar dönemedi. İlim öğrenmeye devam ediyor. Allah yolundadır diyor.
Yani ölse Allah yolundadır. Peki fi sebilillah olunca ne oluyor? Normalde ibadetlere, sevaplara, amellere 1'e 10 ecir varken fi sebilillah, yani Allah yolunda olduğu zaman 1'e 700 kat ecir veriyor Allah. Niye? Fi sebilillah, Allah yolunda olduğu için. İşte ilim talep eden kişi de Allah yolunda olduğunu Peygamberimiz bize bu hadiste bildiriyor. Men harace yuridu ilmen yeteallemuhu. Kim evinden, diyarından ilim öğrenmek için çıkarsa futiha lehu babun ilel cenneh. Onun gideceği yer cennettir. Allah cennet kapısını ona açar. Cennet yolunu ona kolaylaştırır. İlim için bir yola giren kişiye Allah cennet kapılarını, cennet yolunu kolaylaştırır. Ve arkasından melekler kanatlarını yayarlar o kişiye. O kişiye rahmet ederler, ona dua ederler, salat ederler. Yine başka bir hadis-i şerif, el ulemâi umenur rusul. Evet, alimler peygamberlerin emin kimseleridir. Emin. Hadiste geçiyor. Umeraül ümme. Yani ümmetin en emin kişileridir. Devam ediyor hadis-i şerif. وَلَا تَعْزِلُهُمْ. Ne demek? Sakın ha onlara ilişmeyin. Onlara sataşmayın. Onlara eza cefa vermeyin. Hakiki Allah dostu, alim kişilere dil uzatmayın. Hatta bu hadisin devamı var. Bir başka lafzı Deylemi'de geçiyor ve bir lafzı Deylemi وَاجْتَنِبُهُمْ. Orada da bu kelime ifade kullanılıyor. Yani onlardan sakının. Onlara eza vermekten şiddetle uzak durun. Devam ediyor hadis. Malem yuhalitus sultan. Eğer bu sultanlarla, krallarla, padişahlarla, yani devlet başkanlarıyla düşüp kalkmadığı müddetçe o alimlere eza vermekten sakının. Ve yuhalit dünya. Yine dünya işlerine dalmadığı müddetçe, menfaatler için dünya işlerine dalmadıkları müddetçe de bunlara ezadan kaçının diyor hadis-i şerif. Evet, devam ediyor. Feyza haleti sultan. Eğer sultan ile, kral devlet başkanı ile ahbaplık kurarsa, dehalet dünya, dünya işlerine de dalarsa bir alim, fakat hanur rasul, yani Rasule, peygamberin emanetine hıyanet etmiş olur. Fahzeruhum. İşte o zaman ne yapın? Onlardan sakının, uzaklaşın. Aksi halde bir alime sakın ha sataşmayın, ona eza, cefa etmeyin diyor. Zaten Allah dostları için de geçerli bu. Hani o bildiğimiz Allahu Teala'nın o iki kişi hatırlarsanız Allah ne diyordu? Savaş açarım ben diyordu. Harp ilan ederim. Harp, harp. Harp ilan ederim diyor Allah. Biri zaten ayet-i kerimede geçiyor. Ne diyor?
Hatırlayan var mı? Allah'ın savaş açtığı gençler. Allah kime savaş açar? Hadi bakalım şöyle bir düşünün. Evet, birincisi ayeti Bakara suresine geçiyor. Allah faiz yiyenler için, faizin haram olduğunu bile bile faiz yiyenlere Allah savaş açarım, harp ilan ederim diyor. İkincisi ise neydi? Dostlarıma dil uzatanlara. Yani Allah dostları, salih kullara, alimlere dil uzatanlara Allah ben savaş ilan ederim, harp ederim diyor. Evet, bunu da buradan zikretmiş olalım. Osmanlı'nın son zamanlarında Sultan Abdülmecid, Sultan Abdülaziz zamanlarında, o zaman dervişken, daha böyle şeyhliğe geçmeden önce mübarek, dervişken bir berbere gidiyor. Malum saçları sıfıra kazıtıyorlar. Niye? Sarık daha iyi rahat takabilmek için saçları usturayla kazıtıyorlarmış. Mübarek İsmet Garibullah gitmiş berbere. Kazıtmasını söylemiş. Berber eline usturayı almış. Tam kazıtırken tam böyle az bir kala içeriye bir külhan beyi, bir kabadayı girivermiş. Eskinin külhan beyleri İstanbul'da. Girer girmez sen de kimsin lan? Kalk ulan kabak demiş. Çat demiş böyle ensesine kafasına. Şamarı geçirivermiş. Mübarek hiç sesini çıkarmamış. Kalkmış kenara oturmuş. Kalk lan demiş, seni mi bekleyeceğiz? Biz de tıraş olacağız demiş yani. Külhan Bey, kabadayı, bela. Kenara durmuş mübarek. Geçmiş berber koltuğunda tıraşını olmuş. Ondan sonra kostak kostak kapıyı açmış. Tam kapıdan çıkarken eskiden şu atların iki at bağlarlar, ortasında bir demir olur. Ok mu? O ok. At fırlamış, zapt edemiyor. Dizginle yokuş aşağı hızla geldi. O ortasındaki diyor ok, o kabadayının göğsüne hançer gibi saplandı. Oracıkta kanlar içinde yere düştü. Berber bunu görür görmez hemen döndü dervişe, İsmet Garibullah Hazretleri'ne. Dedi ki ya sen de çok olmadı mı? Seninki de çok olmadı mı şimdi? Yani beddua etmene, bu kadar şey yapmana gerek yoktu. Mübarek boynunu demiş. Vallahi ben ona hiçbir şey demedim. Beddua da etmedim. Hakkımı da helal ettim. Ben bir şey demedim. Lakin kabağın sahibi gücenmiş olmalı galiba dedi. Kabağın sahibi gücenmiş olmalı. Ya az önce söyledik ya, dostlarıma dil uzatana, eza edenlere, cefa edenlere Allah ne yapıyor? Harp ilan ederim diyor, savaş açarım diyor. İşte aynı burada gördüğümüz gibi Allah-u Teala dostlarına hakkıyla hürmet edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Allah'ın lütfundan bizlere ikram eylesin. Evet, başta Filistin, Gazze ve dünyanın dört bir yanında zulümler altında olan Müslümanlara da inşallah Allah'ın tez zamanda kurtuluş, felah nasip eylesin. Ya Erhamer Rahimin ve hayran nasirin ve ahiril da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.